Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rekabetten bu sefer bir önceki bölümde e, yirmi tane falan bir kasa açmıştık. E, bunda da elli tane kasa açacağız rekabetten biriktirdiğim kasalarla.
Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi başlayalım. Şöyle e, bir yirmi yediden açalım İlk kasamızı.
Kasalarda.
Kasalarımıza girelim şöyle. Şöyle Zula kasasından başlayayım.
Hadi bakayım. Bin materyal idare eder.
Bir tamam, güzel, aynen idare eder, güzel. Karakter kasası biraz kötü geldi. İki adet destek kasası, aa, işte aynen çok güzel çıkmadı.
Destek kasası. Zula kasası pek bir şey çıkmadı.
Bir tane sunucu söyle. Orada açayım.
kırk altı.
kırk altıda açalım. Nerede kırk altı? Evet, çantalar, kasalar. Neyden devam etsem? Lokum kasası mı açsam?
Mega Zip.
Mega Z P açalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. O beş bin iyi.
beş bin. Allah Allah. Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. O on bin.
on bin.
Güzel. O da güzel.
Güzel. on bin idare eder.
Hadi bakalım.
O da iyi.
Sondan ne çıkacak acaba? Bismillahirrahmanirrahim deyip açtım. beş bin. Hadi be. Şimdi ben kendim sunucu on sekizde açacağım. Çantalar. Şöyle. Neyle devam edeceğim? Bir tane kraliçe, kraliçe kasası vermişti oyun zaten.
Bana kral
Kraliçe kasasını alayım. Açtık. otuz beş bin.
otuz beş bin.
otuz beş bin Z P güzel.
Güzel idare eder.
Aynen.
Güzel.
Şimdi sen bir tane sunucu söyle.
yirmi yedi.
yirmi yedide açalım hemen. Tekrar yirmi yedide açacağız. Açtım. Çanta. Evet. Bu sefer ne açsak? Ee, destek kasası açalım. üç tane destek kasası açayım burada.
Evet.
Açtım. Elmas deste. Nişancı destesi. Destek kasası biraz kötü gibi ama o yıldırım deste geldi şurada. Neyse.
Güzel, hiç kötü değil.
kırk beşte açalım. Gel şuraya. Ee, kral kasayla devam edelim. Gladio kasası güzel.
üç adet Gladio iyi.
Onun yanı güzel.
Kötü değil. Yani iki adet materyal idare eder.
Materyal kasası o da iyi. Aynen.
Hadi. iki adet süper materyal.
Süper materyal kasası.
Bu da güzel. Hadi bakayım.
Güzel aynen. Şimdi bir tane ses söyle bakalım.
Ee, seksen.
seksen. seksen geldi, açalım seksenden.
İyice bizim, iyice bizim bölgelerden gidiyorum.
Aynen. Ne açayım şimdi?
Vallahi sen bilirsin.
Ekstra kasası mı açsam ya da şans kasasından üç tane, ya da ya şans kasası mı açsam bilmiyorum.
Akşam
Şans kasasından üç tane açayım.
beş tane aç. beş tane aç bakayım ondan.
Aynen beş tane açayım bakalım. otuz gün.
Oy, bir şey diyeyim mi?
Ooo, süper geldi.
Şans kasasında en iyisi çıktı yani.
Aynen. İlk defa böyle güzel bir şey çıktı bak. Normalde silah falan çıkıyor.
Harbi şans. Aynen.
Çok kötü.
Aynen. M K üç.
Bak bak bir görüyor musun mesela?
<laughs> Aynen.
Çok saçma şeyler geliyor bak, Mehmetçik.
Mehmetçik.
Neyse geç bunu ya.
<laughs>
Şöyle bir yetmiş dokuzdan açalım. yetmiş dokuz kasalardan devam edelim. Ne açsam? Ee, Gladio kasası açayım.
Gladio üç tane bitirelim onu. Süper materyal idare eder.
Süper Metal kasası. iki bin on dokuz kasası. iki tane güzel o da.
Yani
İdare eder o da. Bir adet komando kasası.
komando kasası. Bundan da bazen çıkabiliyor bu da.
Güzel bak. Aynen. Kaç tane açayım? Ka-, hangisini açayım?
altmış üç.
altmış üç. altmış üç dedi. Şöyle. Ya bunda da var ya, en sevmediğim huy, bir tane tık şey yapıyorsun tekerlekle. Çok fazla gidiyor, en sevmediğim huyu. Neyle devam etsek? iki bin on dokuz kasasıyla mı devam etsek?
Yani iki bin on dokuzda e, komandoyu bitir.
Hadi bakalım. Açtık.
Hadi bakayım. üç adet üç bin X P ya.
Ah, üç bin X P.
iki bin on dokuz bayağı düşürtmüşler ya.
beş bin X P. Çok fazla yani, çok az.
Baksana.
Komando kasasından ne çıktı?
Komando kasası.
yedi günlük ustura.
yedi günlük ustura. Güzel, zaten ustura kullanıyordum.
Güzel aslında, aynen. Aynen. Şöyle bir otuz, otuz dörtte mi açsak? otuz ikide açacağım. Böyle kasalar. Süper materyal mi açsam diyorum.
Aynen. Süper materyali bitir bence. Materyalleri full bitir.
Aynen.
beş tane aç. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
yüz materyal idare eder.
Aynen, o da güzel. Aynen. beş yüz metre güzel.
beş yüz o da güzel.
Hadi bakalım.
Hadi bir bin patlatma. bin gelecek gibi hissediyorum.
Hadi be.
Abi ya. İdare eder. O da güzel.
Neyse şuradan geçelim.
Materyalleri bir, bir tane materyal aslında. Neyse,
Neyi de açayım? Söyle.
Ee, otuz bir Hatay'da aç bakayım ya.
Sunucu söyle. otuz bir Hatay'da açalım hemen. otuz bir uğurlu biraz. <laughs> Neyi de atsak burada?
Bence lokumu açalım.
Tamam hadi bakalım. Lokum da evet.
Lokum hadi bakayım abi.
Açtık lokumu.
Güveniyoruz lokuma.
Hadi be.
Abi destek olmaz. Olmaz hadi.
Hadi hadi.
Devam.
Platin kasa.
Platin olmadı.
Güzel bir şey, on bin X P. Yani güzel o da ama işte yani X P istemiyoruz biz X P.
on bin idare eder. İdare eder. Aynen Z P lazım.
Neyse yirmi dokuzda açacağım ya. yirmi dokuz. yirmi dokuz neredesin? yirmi dokuz. Şöyle kasalara girdik. Ee, ne açsam? Şans kasamı açayım. Ne açayım? Ya da en sona mı bıraksak?
Abi materyalle platini aç bence.
Tamam, materyal kasasını açayım.
O güzel, idare eder.
<laughs> Baya, bayağı bir silah basacağız herhalde. Çünkü bir sürü de platinimizi açalım.
Yani bir de platini aç. Platin kasa.
Hadi bakalım ne geldi?
Evet.
Bir adet Sultan Garantili. O da güzel.
Aynen.
İyi.
Tamam. E, diğerini altmış dörtte aç. Necmettin abi altmış dört dedi.
altmış dörtte açalım. altmış dört. Geldik şuraya altmış dörde.
altmış dörtte iki bin yirmi Nisan kasasını aç abi. üç tane aç.
Hadi bakalım. iki bin yirmi açtık. yedi bin beş yüz.
Hadi bakayım. yedi bin beş yüz idare eder.
Bun, hadi bakayım. iki bin yirmi kasası çok iyi.
Bir daha.
Ya.
beş bin. Bir daha.
beş bin. Hadi.
Hadi.
X P verme. beş yüz mesela.
beş yüz materyal. O da güzel.
Güzel.
O da güzel abi.
Bayağı bir basacağız herhalde bugün yani. Artı silah. Ee, Pro birde açacağım ya. Pro bir. İyi. Pro biri seviyorum. Destek kasası mı? Yok.
Hadi bakayım.
Destek kasası açmayayım ya. Bunları açmayayım.
De
Çünkü anca destek şeyi veriyor ya.
ben destek açısından güzel şeyler bazen kuantum da veriyor. Bence aç. üç tane aç.
Destek kasası açayım bakayım o zaman. Yok, ben destek kasası dediydim de.
Aynen hadi bakayım. beş adet süper power.
Güzel.
Güzel. üç adet platin, o da güzel.
Oo, bayağı şeyler verdi. Bakayım.
üç tane açtık değil mi bundan? Şimdi çıkalım.
Aynen.
Neyle gireyim? Hangisine gireyim sonucu?
Bir dakika.
Kaçta gireyim?
Şimdi bir dakika. Düşünüyorum iyice. kırk sekizde abi.
kırk sekiz.
kırk sekizde.
kırk sekiz dedi.
Neco abi. Hadi bakayım ne açalım?
Neyi açsak?
Bence iki bin yirmiyi bitirelim bak.
Hadi bakalım.
Direkt aç bunu bak.
iki bin yirmi.
Hayır deme, direkt evet de. Tamam da evet de. Bin materyal çok güzel, evet de.
Evet, bin materyal. Oo, bin materyal geldi, süper.
Hadi beş idare eder. Yapıştır abi.
Hadi be, yıldız kasası.
Tamam. Sağlık olsun.
Hadi bakayım. Şöyle bir en son sunucuda açacağım. seksen sekizde açayım. Kasalara gir. Yıldız kasasını şöyle bitireyim de bir geçsin. beş yıldız yerde. Ee, buradan karakter kasası açmayayım. otuz günlük garantiyle açayım mı açmayayım mı? Yoksa sonra mı kalsın mı?
Vallahi aç güzel. Bence aç be, aç be. Belki güzel çıkar, evet.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip seksen sekizde açtık. Hadi be.
Oho, otuz günlük materyal bence iyi, iyidir ya.
Baş. Ya işte.
İyidir ya.
Sunucu söyle bana.
Ee, ne olsun? elli beş.
elli beş dedi.
elli beş Rize miydi ya?
Şöyle tıklayalım.
Unuttum valla.
Evet, kasalar.
elli beş kasa. Deste kasası bence.
Destek kasası açalım üç tane. üç adet combo kasası yüzde beşlik.
Hadi bakayım. Güzel. İdare eder. Bunu bitir, full bitir, full bitir bunu.
Hadi bakalım. altı tane açacağız.
Fullleyelim.
Hadi be. Güzel bir şey ver. otuz günlük, doksan günlük ver bize hadi. Z P arttırıcı yüzde on beş güzel.
İyi idare eder.
Hadi. Bir günlük veriyor.
Bir günlük, bir haftalık falan ama otuz günlük falan patlat be. üç günlük materyal.
Hadi aynen. Hadi son açıyoruz. Hadi be. Bir günlük verdi bugün.
Ha, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Aynen. Yalnız el, neredeyse elli rekabet maçı falan biriktirdiğim için yani bitmiyor bir türlü.
Sunucu kaçta açalım? Aynen yani bayağı kırk da açacağım.
<laughs> Da bence destek kasası patlat beş tane.
Kasalara girdim. Hadi bakalım. Elmas deste geldi.
Ben videodakileri direkt evet tıkla.
Süper Darus.
Hayır deme, evet. Hadi.
Gümüş deste.
Seri. Abi yok olmaması lazım ya.
Süper nişancı.
Bu ne?
Güzel bir şey ver.
Bakta mı kaldı? Ne yaptı?
Güzel bir şey vermen lazım. Mekatronik garantili.
Of güzel. Mekatronik güzel abi.
Süper verdi.
Mekatronik güzel.
Kaç da açayım?
Mekatronik güzel. yedi de aç, yedi.
yedi de açalım. Ronaldo.
Lise forma numaram.
Evet. Şuradan hangisini açsak?
Valla bence e, şans kasasını beş tane aç bitir. Ya da ben şans kasası bence yeter, şans kasasını güzel çıkmıyor, desteleri açalım artık.
Hadi bakalım. beş tane Glock on yedi. Aynen ya, artık destelere girelim.
Desteleri aç, desteleri. Ya çünkü videoda da bekletmeyelim.
Altın desteden başlayayım şöyle.
Altın deste başlat abi. Altın deste idare eder.
İdare eder aynen.
Abi başka bitir abi, şuradan platinleri falan bitir.
Başka bir platin.
Mekatroniği ya da platinleri bitir. Bitir abi.
Bitirelim platini.
Bitirelim platinleri.
Hadi.
Bitir. Hadi be abi, bir efsane destansı be abi.
Hadi be. Hadi bakalım.
Hadi be. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver ya. Glock on yediyi falan ne yapalım arkadaş biz.
Aa, aynen abi Yiğit.
Efsane ver bir kere be.
Ne diyeceğim? Sunucu değiştir ya. Değiştir sunucu değiştir.
Aynen. <laughs> Olmayacak yoksa.
Ne böyle?
Şöyle bir bak, gözümü kapatayım, döndüreyim, döndüreyim, tıkla.
<laughs>
Hadi bakalım. Nereye gel? Ee, Mekatronik patlatayım.
Mekatronik patlat. Mekatronik patlat.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Hadi güzel bir şey ver.
Hadi bakayım. Abi avuk falan.
Ah, G otuz altı ne ya?
Yok yok yapma be abi. Yapma be abi.
Açayım mı? Açıyorum. Hadi bakalım.
Aç bakayım aç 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 aç. Üç tane bitir hadi.
Hadi ne verdin? Kar doksan sekiz mi?
Kar doksan sekiz güzel.
Aa, ama lazer verdi.
Güzel. Lazer ama lazer yani idare eder.
Aynen lazer verdi.
Gümüş deseni iyi gider ama yine de.
M üç mü?
M üç. Yani idare eder.
Hadi be.
Yapacak bir şey yok.
Şöyle sen söyle bir tane sonucu.
Abi otuz dört olsun abi İstanbul.
otuz dört İstanbul. Açalım otuz dörtümüzde. Destelerden gümüş desteği şöyle iki tane açayım.
Zigan.
Ya bir şey çıkmıyor da bunu boş ver ya.
Yok abi.
Nereden açalım?
Gümüş deseni boş ver. Platinleri bitir. Platinleri bitir.
Platini bitirelim. Hadi güzel bir şey ver.
Abi platin ne oldu böyle platin ya?
Aynen ya, M dokuzu, M dokuz yüz ikiye anca veriyor ya, bu ne?
Platin böyle olmaması lazım ya abi.
Aa, efsane verdi.
Ha efsane.
E, hadi bakayım.
Duydu bize galiba.
Sukut.
Sukut.
<laughs> Sukut Raptor desen güzel.
<laughs> Meta'da olmayan serimize <laughs> koyarız kanka.
<laughs> Aynen. otuz beşte açacağım. Şöyle destelere, destelere gir.
otuz beşte bir şey değil mi? Patlat abi platin ön taarruz ön, ön eklentiyi.
Latin nerede bakalım.
Aşağıda aşağı en alt.
Şurada. Evet.
Evet.
Hadi be, seyrek seyrek verdi hep.
Abi, abi biraz daha güzel be. Aynen.
Hadi bakayım. Efsane. Oo, destansı.
Uy, hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Hadi bu kuantum.
M dört yüz altmış sekiz transform geldi be.
Aga hemen idare eder be abi. Güzel.
Keşke transform gelmeseydi ama. Güzel aslında. Hadi efsane ikinci sahne.
Efsane de patlat. Sonradan açıldı.
Ne verdi? Lazer verdi be. M P T güzel lan aslında.
yetmiş altı idare eder.
M P T güzel.
M P T güzel aslında. Güzel M P T güzel çıktı.
Ama yetmiş altıya vermiş be. Şöyle elmas.
Abi hemen elmas dese falan.
Bir, bir tane elmas sitesi açayım da.
Sultan. Aynen açalım bakalım.
Hadi be.
<laughs> İçimize kalmasın. Sultanları falan bitir abi zaten.
Neyse.
Diğerlerini pek bir şey çıkmıyor.
Şöyle bir tane sonucu söyle hemen.
Abi altmış bir abi Trabzon.
altmış bir hemen. Tıkladık altmış bire. Desteler. Neyi bitirecektim?
Abi Sultan'la Yıldırım'ı bitirelim ya.
Sultan. Hadi bakayım efsane.
Sultan Yıldırım.
Güzel hadi. Ne vereceksin? P doksan'ı verdi.
Bir yoksa.
P doksan.
M P T yetmiş altı esmişti olmadı.
Aynen. Şimdi yıldırımı açalım.
Yıldırım'ı bitir abi.
Hadi bakayım ne vereceksin? Fatih.
Fatih. O da iyidir abi.
Hadi be.
Kötü değil abi.
Hemen şöyle sunucumuza tıklayayım.
İsper taarruzları bitirelim abi seriyi hemen.
Taarruzlu bitirelim dedi. Açılıyor. Hadi hızlı. Hadi bakayım.
Hadi abi bir efsane destansı patlat be abi.
Hadi bir efsane olmaz mı be ya? Hadi bir efsane.
A K kırk yedi gümüş. O güzel.
Hadi efsane. Hadi be.
Hep aynısını veriyor ya.
M dört yüz altmış sekiz falan veriyor. Aslında hiç kötü vermiyor da işte M dört destansı en son.
Aha destansı, evet. Ne vereceksin?
Abi bir kuantum patlat be abi.
M P T yetmiş altı S ne? Aa yetmiş altıymış.
yetmiş altı lazer.
M P T yetmiş altı güzel.
Evet, M P yetmiş altıya lazer.
Hadi bakayım.
Güzel vallahi. Hiç kötü değil.
Geç bunu. Hadi bakayım, güzel bir şey ver hadi.
Bir daha bas abi.
Güzel bir şey ver bize. Destansı falan ver. Efsanevi ver, destansı ver.
Patlat bir destansı.
Hadi bakayım efsane.
Videoyu sevdiyseniz
Ne geldi?
Efsane abi.
kanalıma abone olmayı unutmayın.
M dört abi.
Hem
<laughs> Lan var ya. Sen suyunu söyle hemen.
abi nişancıyı da bitir. Nişancıyı da bitir, pek bir şey kalmıyor zaten. Abi.
yetmiş altıda açalım.
Aynen abi. Nişancıyı da bitir abi.
Nişancıyı da bitirelim.
Süper nişancı. Diğerleri önemi yok zaten.
Hadi bakayım. Açtık.
Hadi abi be, A W P patlat be abi be.
Ah, sıkıt. Ah, hadi bakayım. Ne vereceksin? Güzel bir şey ver.
Bir kuantum abi, bir kuantum patlatmadı be abi.
Hadi kuantum vermez misin? Bir tane sonucu söyle, sonunda onu açayım.
Abi kırk beş.
kırk beş söyledi. Evet, hadi bakalım.
kırk beş olsun abi.
Acaba ne çıkacak? Son ikisini de burada açacağım.
Süper nişancı.
Evet, efsanevi.
Efsanevi çıktı. Efsane diğer sonda çıktı.
Bor on iki.
Boro on iki Vendetta bir tane daha açalım.
Hadi bakayım, efsane.
İleriki zamanlarda o da güzel.
Kar doksan sekiz Truva.
Pardon sekiz.
Süper geldi.
Oo, hiç güzel. Bu jeton vardı.
Süper geldi.
Truva dürbün de çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Oğlum valla çok iyi geldi.
Ee, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Bu videoyu severseniz deste açılımlarına devam edeceğiz. Kuantumlar falan açacağız. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.